Bugün 16 Ağustos 2024 Cuma. Hoş geldiniz. Malum Soğuk Savaş sürecinde, yani sosyalist blok çökmeden önce dünya iki kutupluydu. Batı ya da NATO'nun karşısında Varşova Paktı vardı ki onlara demir perde ülkeleri de denirdi. Stalin, Çavuşesku ve Jivkov gibilerin hüküm sürdüğü demir perde ülkeleri diktatörlüktü, yani bugünkü Kuzey Kore'yi çağrıştırıyordu. Ünlü iktisatçı Profesör Özgür Demirtaş gibiler otoriterlik bağlamında bugün Türkiye'ye yarı demir perde ülkesi olarak tanım getiriyor. Evet, dün Stalin'in Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni, Çavuşesku'nun Romanya'yı, Jivkov'un Bulgaristan'ı, hatta hatta Hitler ve Mussolini'nin Almanya ile İtalya'yı yönetirken elinde olan yetkilerin tamamı bugün Tayyip Erdoğan'da mevcut. Daha ötesi, Tayyip Erdoğan'ı gözleyen, denetleyen politbürolar, şunlar bunlar da yok. Erdoğan'ın kanun hükmünde kararname çıkarma yetkisi de var. Yani ağzından kaleminden çıkan her şey yasadır. Yargıya tam hakimiyeti de söz konusu. En üst yargı organı Anayasa Mahkemesi'ni bile defalarca şahit olunduğu üzere çıkarı doğrultusunda takmadığı, umursamadığı anlar oldu. Keza iktidarın istemediği kararları veren yargıçlar ya sürgün edildiler ya da terörist ilan edildiler. Yargıya paralel olarak polisin, Türk ordusunun bütün terfi ve tayinlerine yine Erdoğan karar veriyor. Devletin istihbarat kurumunun başına da AKP'den milletvekili adayı olmuş isimler ve de meslekten gelmeyen sarayın en has adamları atanıyor. Meclis dahil bütün anayasal kurumlar Erdoğan'ın kontrolünde ve ağzından çıkan emir telakki edilip hemen yerine getiriliyor. Devletin dış politikasını yine tek başına Tayyip Erdoğan belirliyor. Milli eğitim ve sağlıktan bütün hükümet politikalarını o tanzim ediyor. Abartı yok. Tayyip Erdoğan bırakın otoriter liderleri, Osmanlı padişahlarından daha fazla yetki sahibi. İlaveten yaptığı hiçbir şeyden de yasal sorumluluğu yok ve de üstünde bir merci, makam da yok.
Emin olun Amerika Birleşik Devletleri, Rusya ve Çin devlet başkanları bu kadar yetkili değil. Çünkü o ülkelerde silahlı kuvvetler ve istihbarat teşkilatları gibi devlette kurumlaşmış yapılar var ve ülke bekası söz konusu olduğunda hemen devreye giriyorlar. Bizde ise AKP ile beraber Tayyip Erdoğan eşittir devlet demek. Hatta hatta topyekün Türkiye demektir, o hale getirildi. Değerli dostlar, işte böylesine sınırsız yetkilerle 22 yıldır ülkeyi yöneten Erdoğan'ın bilançosuysa tam anlamıyla çöküştür, enkazdır. Tükenişi madde madde sıralamaya kalksam emin olun saatler yetmez. Erdoğan'ın bizzat kendisi devlet yıkıldı, yenisini kurmak zorundayız demek zorunda kaldı ki yıkanın kim olduğu ortada. Bugün Türkiye'nin derdi sorunu sadece ekonomik kriz değil, çok çok daha ötelerde, yani devlet krizi söz konusu, devlet buhranı söz konusu. Yalan ve hayal tacirliği ile yüzdürülen iktidar gemisi artık karaya vurdu. AKP'nin 22 yıllık iktidarı Türk tarihine de ihanet dönemi olarak geçecektir. Asla subjektif değilim, zira her şey ortada. Allah aşkına bu ülkede doğru giden bir şey var mı? Bir şey kaldı mı? 22 yılda dağa taşa beton dökmek ve oralardan komisyonlar toplamak dışında yapılan ne var ki? Otoyollar, köprüler ve şehir hastanelerini yapan da iktidar değil, tefeci müteahhitler. Karşılığını da maliyetlerinin 7-8 misli olarak 30 sene boyunca faiziyle beraber alacaklar. Evet, çeyrek asra yakın zamandır AKP bunu başardı denilebilecek hiçbir şey yok. Tersine var olan yargı sistemi, var olan eğitim, sağlık ve güvenlik sistemi dahil her şey tarumar edildi. 3 trilyon dolar vergi, 500 milyar dolar dışarıdan borç alınıp Türkiye'nin bütün birikimlerini özelleştirme adıyla satılırken yerine konan bir şey yok. Zira Tayyip Erdoğan söz konusu kaynakları ümmet diyerek dünyaya saçtı. 104 ülkeye sadece devasa camiler yapmak için milyar dolar savurdu. Yine hatırlayacaksınız, kendi ifade etti, onlarca milyar doları da Suriyelilere harcadı. Aynı şekilde Somali'ye, Sudan'a, Myanmar'a, Libya'ya, Filistin'e ve diğer Müslüman Afrika ülkelerine de milyarlarca dolar saçıldı.
AKP ile ekonomide en az 30 yıl kaybedilirken Akdeniz'i ve Ege'yi de kaybettik. 2002 öncesinde Ege'deki 18 ada Türk toprağı iken bugün Yunan toprağı. 2002 öncesinde Türkiye'nin Suriye diye bir derdi de yoktu. Sınırda PKK devleti de kurulmamıştı. Bugün ise tablo tam tersi ve iktidar sayesinde Büyük Kürdistan'ın temelleri atıldı. Buna paralel olarak toplum çeyrek asra yakındır, inatla ısrarla inançlı inançsız, Türk, Kürt, Alevi, Sünni benzeri kimlikler üzerinden ayrıştırıldı, cepheleştirildi. Olanlar bunlar iken Tayyip Erdoğan AKP kuruluş yıl dönümünde çıkıyor. 22 yılda destan yazdık, Türkiye'yi uçurduk diyor diyebiliyor. Doğru, bir uçma var da yukarıya doğru değil, aşağıya, uçuruma, yok oluşa var. Bugün Türkiye'de onlarca milyon insan devletten yardım alamazsa, dilenmezse vallahi açtır. Öyleyken Erdoğan'ın masalları görüyorsunuz devam ediyor. Onlarca milyon emekli ve asgari ücretli açlık sınırının çok altında maaş alıyor, hala destandan söz edebiliyor. Erdoğan dün akşam ilginç bir şey daha söyledi. Dedi ki güvenlikte dünya bize imreniyor. Pardon, hangi güvenlikte ve kim imreniyor Tayyip Bey? Türk gemileri petrol aramaya korkudan Akdeniz'e, Ege'ye çıkamıyor. Bu mudur imrenilen ülke? Kastedilen eğer iç güvenlik ise İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya 3 gün önce açıkladı. 8 ayda 596 çete çökertilmiş. Bu mu imrenilen ülke? Cevap ver Tayyip Erdoğan. Yüzlerce çetenin cirit attığı Türkiye mi güven ülkesi, güven merkezi? Yahu bu ülke AKP yüzünden mafya merkezi oldu. Dünyadaki bütün uyuşturucu ve suç baronları Türkiye'yi üs yaptı. Ülkemiz bu sebeple yıllar yılı kara para aklayan kara para ülkesi ilan edildi ve gri listeye alındı. Öyleyken Erdoğan başka alemlerde ve Türkiye güvenlikte dünyanın imrendiği ülke diyor diyebiliyor.
En dramatik olanıysa siyasetten yorulan bıraksın, çekilsin demesidir. Bu çağrı çok doğru, lakin Tayyip Erdoğan'ın bunu yapması yanlış, zira değil AKP'de, ülkede en yorgun isim kendisidir. Allah sağlık versin, lakin işte herkes görüyor, yürümeye mecali yok. Lakin buna rağmen son nefesine kadar siyasetten çekilmeyecektir. Zira Türkiye'de siyasetten ancak ölüm halinde çıkılıyor. Oysa gavur denilenler bakın ne yapıyor. Yeni sıcak örnek Japonya'dan. Japon Başbakanı Kishida önceki gün istifa kararı aldı. Neden derseniz pahalılığı önleyemediği için. Evet, Japonya'da başbakan pahalılık var, enflasyon var diyerek görevini bıraktı. Peki Japonya'da an itibarıyla enflasyon kaç derseniz, vallahi sadece ve sadece %3. Şaka yapmıyorum. %3 ve Japon başbakan Kishida bu enflasyonu yüksek görüp indiremedim diyerek çekiliyor. Peki Türkiye'de yıllar yılı kaçtır enflasyon? Gerçeği %100'ün üstünde, TÜİK'e göre olanı bile %71. Evet, cevap ver Tayyip Erdoğan, %71 mi büyük, %3 mü? Japon %3'ü bile fazla deyip istifa ederken sen %71 enflasyona rağmen neden istifa etmiyorsun, neden çekilmiyorsun? Üstelik bu yüksek enflasyonun tek müsebbibi, tek sorumlusu da sensin. Nas var nas demesen, faizi dayatmasan, Türk ekonomisini ve Türk halkını deney kobayı yapmasan, vallahi bütün bunlar olmayacaktı. Hülasa değerli izleyenlerim, her şeyi yalan olmuş bir iktidarın demokrasi ambalajıyla Türkiye'yi işgali söz konusudur. Bakın işgal diyorum zira bu ülkede mühürsüz oy pusulaları geçerli sayıldı. Aynı şekilde sayısı bilinmeyen sığınmacı kitlelerine de oy kullandırıldı. Yani yapılan seçimler bile güvenli değil. Ve eyvahlar olsun bu ürpertici tabloda güven, umut veren bir muhalefet yok. Turan Çömez rakamlar verdi, onları unutmayayım. 3 milyon Suriyeli ameliyat edilmiş, 100 milyondan fazla da poliklinik hizmeti verilmiş. Aynı şekilde 4 milyon Suriyeliye de yataklı hizmet verilmiş ve bunların tamamı bedavaya yapılmış.
Evet, tek bir kuruş alınmamış ki böyle bir yükü değil Türkiye, dünyanın en büyük ekonomisi Amerika bile kaldıramaz. Yahu siz kimin parasını kime peşkeş çekiyorsunuz, kime veriyorsunuz? Varsa böyle bir para kendi emekline, kendi asgari ücretline versene. Ayrıca kendinize güveniyorsanız Suriyeliler için yapsanıza bir referandum. Yapamazsınız zira halkın %75'i gönderilsin diyor. Tayyip Erdoğan bu Suriyelileri yıllar yılı Amerika ve Avrupa kendini süpürmesin diye Türkiye'de tutuyor. İşin esası bu, yani iktidarın sigortası olarak görüyor onları. Bir başka bilgi, 11.245 göçmenin de hapiste olması. Sığınmacıları, kaçkınları beslediğimiz yetmedi. Bir de huzurumuzu, güvenliğimizi bozuyor ki suç işlemeyen insan neden hapse atılsın? Şunu da söyleyeyim, Suriyeli Afganlılar duyulur toplumdan tepki olur diye küçük suçlarla gözaltına bile alınmıyorlar. Bu durumda 11.345 suçlu büyük suç işledi demektir. Değerli dostlar, bu arada ayağı kırılan Özgür Özel'e geçmiş olsun diyelim. Lakin yapılan açıklama eksik. Özgür Özel pavyon koruması değil, CHP'nin genel başkanıdır ve ayağı neden kırıldı toplum merak eder. Bu itibarla ayrıntılar açıklanmalıdır. Gizlenmesi zihin bulandırır ve de spekülasyonlara sebep olur. Ayağa, taşa, halıya takılıp mı düştü, birisi mi kırdı, ne oldu anlaşılmalı, duyurulmalı. Gelelim yeni bela maymun çiçeği salgınına. Dünya Sağlık Örgütü acil durum ilan edince herkeste bir panik başladı. Zira söz konusu kurum ciddi bir yapı ve durduk yerde telaş oluşturmaz. Haberlere göre salgın Avrupa'ya giriş yapmış. İlk vaka Avrupa seyahatinden dönen bir İsveçli'de görülmüş. Afrika'nın pek çok ülkesini etkisi altına alan virüsün belirtileri ise yüksek ateş, baş, sırt, kas ağrısı, lenf bezlerinde şişlik, yorgunluk, üşüme, titreme ve ciltte su çiçeğine benzer kabarcıkların oluşmasıdır.
Sağlık Bakanlığımız Türkiye'de henüz böyle bir şeye rastlanmadı dedi ancak Afrika ile çok yakın insani ilişkiler içinde olduğumuz için çok sürmez. Virüs ülkemize de ulaşacak ve bütün yurda dağılacaktır. Korona illetini yaşayan ve de yorulan insanların yeni bir salgını göğüslemesi zor olacaktır. Dilerim hafif atlatılır, zira ülke olarak da bunu göğüslemekte zorlanacağız. Bu arada iktidarı da uyaralım. Sakın ha Turkovac gibi yeni bir tiyatroya, yeni bir kandırmacaya kalkışılıp devletin, milletin yüzlerce milyon lirasını aşı bulduk, aşı bulacağız diyerek çöpe atılmamalı. Noktalarken lütfen videomu paylaşın, beğenin, abone olun. Bunun size maddi manevi hiçbir külfeti yok.